Yatırımın fabrikası, en güvenilir firması Engin Gayrimenkul Fırsatları sizi tapu sahibi yapmaya devam ediyor. Bütçeniz kısıtlı da olsa bu fırsatlarla siz de geleceğinize yatırım yapabileceksiniz. Sizlerden gelen yoğun istek üzerine Trakya'nın güzel kenti, Türkiye'nin Avrupa bağlantı yollarının merkezi, İstanbul'a yüz kırk kilometre mesafede ve önemli illere komşu. Kırklareli'nin ilçelerinde iki yüz otuz yedi metrekareden başlayan parsellerimiz on dokuz bin dokuz yüz T L yerine on dört bin dokuz yüz T L. Evet, yanlış duymadınız. Tamamı on dört bin dokuz yüz T L'den başlayan fiyatlarla sizi bekliyor. Hemen arayın, siz de bu fırsatlarla tapu sahibi olun. sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dört, sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dört.
Efendim Kırklareli, Pınarhisar ve Pehlivanköy ilçe merkezlerinin tam kenarında, sağında, solunda piyasası yirmi beş bin, otuz bin, otuz beş bin olan yerler, on dokuz bin dokuz yüz olan, yirmi bin olan, yirmi iki bin olan yerler on dört bin dokuz yüze size sunacağız. Sizler hemen sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dördü arayın. yirmi dört bin, yirmi beş bin emsal fiyatları on dört bin dokuz yüze sunacağız. Faydalanmak için, almak için sizi plazaya davet ediyoruz.
Evet.
sıfır iki yüz on iki
Efendim dört yüz elli on yirmi dört, sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dört gerçekten çok güzel bir yerde. on dört bin dokuz yüz, tamamı on dört bin dokuz yüz liraya şaka gibi bir rakama tapu sahibi olacaksınız. Çok önemli bir gelişmeyi paylaştınız.
Yani e, bil, Bilim, Bilim ve Teknoloji Bakanlığı, Altyapı Bakanlığı, Pehlivanköy ve Pınar, Pınarhisar ilçelerinde, bunu ben söylemiyorum, reklam olsun diye de algılamayın.
Canlı canlı da paylaşalım isterseniz.
Yeri satmak için de söylemiyorum. Lütfen Google'a girin bakın. İki hafta önce yanılmıyorsam on gün önce e, ülkemizde devletimizin yapmış olduğu büyük yatırımların olduğu bölge Kuzey Marmara Otoyolu büyük bir ihtimal Kilyos'a kadar gidecek. Ve Kilyos'a kadar geçerken Pehlivanköy ve Pınarhisar ilçelerinden geçecek. İşte oradan geçtiği zaman benim beş yüz metrekare yeri eğer yarın ben burada yirmi beşe kadar veriyorsam, yirmiye kadar veriyorsam o yol oradan geçerse yüz bin lira. Bunu daha önce de söyledim eski kampanyalardan.
Bu inanılmaz fırsattan sizler de faydalanın. sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dört şu an şu dakika mutlaka aramalısınız.
Yeri görmeden bile alsanız inan zararınız yok. Ya görmeme gerek yok. Yeter ki şu tapuyu bana veriyor musun Üzeyir Engin değil. Zararını bana yazın.
Tapuyu hemen veriyorsunuz zaten.
Hak sesimi duysun, zararını bana yazın. Çünkü bu memlekette herkes yer alacak. Bu memlekette seksen dört milyon kişinin en az yarısı tapu alırken Engin Gayrimenkul'dan alacak. Gayrimenkul'dan alacak. Gayrimenkul'dan alacak.
İstanbul Anadolu Yakası Ümraniye ve Avcılar E beş Yan Yol Engin Plaza'dan hizmet veren ücretsiz servislerimiz, Covid on dokuz virüsüne karşı alınan tüm tedbirler, müşterilerle birebir ilgilenen uzman müşteri temsilcilerimiz, ücretsiz yemek ve ikramlarımız ve bu fiyata böyle yerler. Elbette müşteriden tam not aldı. Artık sadece seyirci olmayın, gelin buyurun siz de görün ve siz de yer sahibi olun. sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dört hemen arayın ve işte söz müşterilerimizde.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyalım efendim.
Ergin Doğan, emekliyim.
Emeklisiniz.
Evet.
Ergin Bey nereli peki?
Artvinliyim.
Artvinlisiniz. Artvin'e selamlar gönderiyoruz. Ne güzel memleket Artvin. Yemyeşil değil mi?
Ana, anneannem de Ardahanlı. Üzeyir Bey'in akra, şeyi yakını yani.
Hemşerisi. Ne güzel.
Hemşerisi.
Mutlu musunuz peki?
Evet.
Beğeniyor musunuz?
Çok mutluyum. Üzeyir Bey'i çok seviyorum.
Niçin Üzeyir Engin'i çok seviyorsunuz?
Dürüst olduğu için.
Dürüst olduğu için.
Çok memnun kaldım. Herkese de tavsiye ederim yani.
Nasıl peki? Bu rakama göre yerler nasıl?
İyi. Çok iyi.
Çok iyi diyorsun.
İyi. Ben memnun kaldım yani.
İzle.
Ben her yerden de almam.
Peki.
Bir sürü de arkadaşım emlakçı falan ama dürüst yer.
Evet.
Engin Gayrimenkul dürüst olduğu için ben de buraya geldim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizi tanıyalım.
Sivaslı.
Sivaslı. Sivas, Sivas'ın neresi peki?
Zehra.
Zaralısın.
Ha.
Zara'ya selam gönderiyoruz. Evet efendim, isim nedir peki?
Ne demek? Çok şey kaldık yani, memnun kaldım.
Ha, geldiniz, memnun kaldınız.
Hı hı. Yani getirenci getirenci memnun kaldık yani her şeye memnun kaldık.
Neyden memnun? Her şeyden memnun kaldınız.
Hı hı, Allah razı olsun yani.
Sizden de. Peki nasıl yerlere gittiniz? Gördüğünüz yerlerde güzel mi fiyatına göre?
Beğendim, ha güzel.
Beğendi.
Ha güzel. Ha, inşallah, inşallah.
İnsanlar gelsin mi buraya?
Gel, herhalde gelecek.
Şu anda vallahi çok memnun kaldım yani. Sabah bizi aldılar. Şimdi götürüp bırakırlar. Bundan iyisi can sağlık. Daha ne olsun?
Daha ne olsun diyorsunuz.
Evet.
Peki nasıl efendim? Yerleri gördünüz. Bu rakamlara göre sunulan yerler nasıl? Memnun kaldınız mı?
Şu anda yerler çok güzel. E, tabii ki memnun kalırız. Allah size razı olsun.
Sizlerden de Allah razı olsun.
Çok sağ olasın. Teşekkür ettik. Yani bundan iyisi ne bileyim artık daha iyisi olmaz yani.
Olmaz diyorsunuz.
Ben Mustafa Çil.
Mustafa Bey,
Şimdi biz fiyatları normal. Tabii ki ya piyasada biz bu fiyata yer bulmak zor bir. İkincisi bizim e, şeyde e, Çanakkale'de de yerimiz var. Biz onu almıştık. altı yıl oldu. İşte üç dört üç ay falan oldu. Oğlum aldı baba. Eskiden iki tane. Şimdi ben de bunu kızım için aldım. Yani ben kendim için almadım.
çocuğunuz için aldınız.
Evet, kızıma aldım bunu artık e, imkan olduğu müddet yine bu tür projelerden almak istiyorum yani.
Peki niçin Engin Gayrimenkul'ü tercih ediyorsunuz?
Ne için? E, projesinin arkasında.
Le.
Takibini de yapıyor, istersen takas bile yaparım diyor. Yani ona da ben güveniyorum verdiği söze yani.
Evet.
Kırklareli ili ilçelerinde yerleşime, şehir merkezlerine, yola çok yakın, herkesin yerinin belirlendiği, kadastrol yolları ayrılmış, gelecek vadeden küçük para ile geleceğinize yatırım fırsatı yine ayağınıza geldi. iki yüz otuz yedi metrekareden başlayan yerlerimiz sadece tamamı on dört bin dokuz yüz T L. Ayrıntılı bilgi sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dörtte. Hemen arayın. Biz sadece ticaret yapmıyoruz. Biz Engin Gayrimenkul olarak güven veriyoruz.
Erzincan Tercan selamlar gönderiyoruz. Engin Gayrimenkul'e ilk kez mi geldiniz?
İlk kez geldik.
Evet.
Çok
Peki nasıl buldunuz ilk kez geldiğiniz bir yer? Neticede yeni tanışmışsınız.
tanıştık. Eskiden beri tanıştık. Yani bu benim hanım da burada arsa aldı.
Ha, hanımınız daha önceden arsa almıştı.
Ay, evet. Daha önceden arsa aldı. Çok güzel. Sevindik yani seviyoruz Engin Kent'i.
Niçin Engin Gayrimenkul'ü seviyorsunuz?
Ya Hüseyin Bey'in hoşlu, hoş görünüşlü, mert görüşlü yani ağır başlı. Yani öyle dik başlılık falan yoktur. Hüseyin Bey'i sevdiğimiz için.
Evet, o yüzden geliyorsunuz.
O, o, o yüzden geliyoruz evet yani.
Ne güzel.
Yani arsa da olmasa da yine hani diyalog var ya, diyalog insanı sevindiriyor yani. Arsa olsa olmasa yani bizim için önemli değil. Bizim için insanlık önemli. Yani ha almışsın almamışsın o değil. Tanışma ve insanlık önemli. Kardeş payılık önemli yani. Başka bir şey değil yani. Tapu sahibi olacağız. Çoluk çocuğumuza ne bıraksa ne mutlu bize.
Adım Vedat Aydın. Erzincanlıyım. Çayırlı Başköylüyüm.
Çayırlısınız, Başköylüsünüz.
Evet. Baş...
Selam gönderiyoruz hepsine.
İlk kez gelmiyorum. Üç sefer geldim. Üç, bu kısmetse üçüncüyü alacağım. Çok güzel yer gördüm. Çok beğendim. Herkese tavsiye ederim. Güveniyorum Engin Bey'e. Yani sonsuz güvenim var. Ee, anlatırken e, güvenilir bir insan. Kendisine sonsuz güvenim var yani.
Harika.
Sadece ben değil, benim akrabalarım da aldı. Onlara da tavsiye ettim.
Peki Vedat Bey, e, bu rakamlara göre sunulan yerler nasıl? Halkımıza bir anlatsanız ne dersiniz?
Yani e, bu paraya imkansız derim. Hiçbir gayrimenkul bu parayı vermez. Yani Engin Gayrimenkul bir ilki yaptı diyeyim.
Yine fırsat, yine kazanç sizleri bekliyor. Yatırımınızı Engin Gayrimenkul ile yapın, kazançlı çıkın, mutlu olun. Hemen arayın sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dört.